Bugün yedi Ekim Aksa Tufanı sonrasında Gazze'de devam eden soykırımın beş yüz yirmi beşinci günü. Soykırımın on beşinci ayından sonra arabulucuların da katkısıyla Gazze'de bir ateşkes süreci başlamıştı ve bu ateşkes üç aşamalı olarak gerçekleşecekti. Ateşkesin ilk aşaması olan kırk iki günde Gazze'de ateşkesin tarafı olan Hamas tüm şartlara uymuş olmasına rağmen ateşkes boyunca Amerika'nın, Mısır'ın ve Katar'ın arabuluculuğunda yürüyen bu süreçte Siyonist İsrail yüzlerce ihlalde bulundu. Şu an açılış konuşmasını yapmak üzere platformumuzun İnsani Yardım Derneklerinden İDEA İnsani Yardım Derneği Ankara Şubesi'nden Orhan Göktaş hocamızı mikrofona davet ediyoruz. Hocam buyur.
Eğer biz bu zulmü durduramazsak bu ateş hepimizi yakacak.
İsrail denilen terör şebekesi tüm varlığını işgal ve soykırıma bağlı. İşgal ve soykırımla varlığını devam ettiriyor. Uzun yıllardır bu politikasını hepimizin bildiği üzere devam ettiriyor. Son dönemde yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana da Gazze'de yapmış olduğu, insanlığın, insanlık tarihinin görmüş olduğu, belki bundan sonra da bir daha zor göreceği bir soykırım gerçekleştirdi.
Şimdi platform adına basın açıklaması yapmak üzere Ümmet Hareketi Derneği Başkanı Ramazan Tunç kardeşimi mikrofona davet ediyoruz. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, kıymetli kamuoyu, daha ne kadar susacağız? Daha kaç çocuğun açlıktan öldüğünü izleyerek kahrolacağız? Daha kaç anne bebeğini besleyecek bir damla süt bulamadığı için onu kollarında kaybedecek? Daha kaç doktor ilaçsız ve ekipmansız hastalarının ölümünü çaresizce bekleyecek? Bu zulme ne kadar dur diyeceğiz? Bu zulme ne zamana kadar dur diyeceğiz? Bir milleti aç ve susuz bırakmaktan, onları ilaçsız, evsiz ve çaresiz bırakmaktan yorulmadınız mı? Sadece Rabbimiz Allah'tır dedikleri için bir halkı topluca cezalandırmak, onları kuşatma altında açlığa mahkum etmek hangi aklın, hangi vicdanın kabul edeceği bir şeydir? Mısır yönetimine soruyoruz. Refah kapısı neden kapalı? Siz ne zaman kendi sınır kapınızda egemen olmayı bırakıp bir işgalci devlete hesap verir hale geldiniz? Gazze'de insanlar açlıktan ölürken siz neyin karşılığında bu suça ortak olmayı kabul ettiniz?
Müslüman zulme sessiz kalamaz.
Bir şeyi netleştirelim. Biz kapıyı açtık ama İsrail izin vermiyor. Yalanını kabul etmiyoruz. Hiçbir egemen devlet sınır kapısını başka bir ülkenin yönetmesine teslim edemez. Eğer bugün refah kapısı kapalıysa bu Mısır'ın İsrail'e şirin görünmek için aldığı bir karardır. Mısır ateşkesin garantör devletidir. Gereğini yapsın. Mısır Gazze'deki ateşkesin garantör devletlerinden biridir. Bir garantör devletin sorumluluğu sadece kağıt üzerinde kalamaz. Eğer gerçekten garantör devlet iseniz refah, refah sınır kapısını derhal açın.
Eğer gerçekten garantör devlet iseniz İsrail'in insanlık dışı abluka ve saldırılarına karşı somut adımlar atın. Eğer gerçekten garantör devlet iseniz Gazze halkının açlığa ve ölüme mahkum edilmesine daha fazla göz yummayın. Eğer bu garantörlük, garantörlük sadece bir formaliteden ibaretse o zaman Mısır yönetimi tarihe zulme ortak olan bir yönetim olarak geçecektir. Müslümanlara çağrımız, Allah'ın uyarısını hatırlayın. Bugün Gazze'de açlıkta ölen çocuklara, ilaçsızlıktan can veren hastalara, bombalar altında yok edilen ailelere karşı sessiz kalan herkes bu zulmün bir parçasıdır. Allah müminlere açık bir uyarıda bulunmuştur. Resulüm de ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, kabileniz, kazandığınız mallar, iyiyken durgunluğa uğramasından korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden meskenler size Allah'tan, Resulünden ve onun yolunda cihattan daha sevimli ise o zaman Allah'ın azap emri gelinceye kadar bekleyin. Allah'ın bu uyarısını unutmayın. Eğer servetlerimiz, ticaretimiz, konforlu hayatlarımız Gazze'de can çekişen kardeşlerimizden daha önemli hale geldiyse Allah'ın azabı gelmeden önce kendimize gelmeliyiz. Bu yüzden tüm Müslüman ülkeleri ve yöneticileri ticari ve siyasi çıkarlarını bir kenara bırakıp Allah ve Resulü'nün emirlerine uygun hareket etmeye çağırıyoruz. Müslüman zulme sessiz kalamaz. Müslüman zulme sessiz kalamaz. Mısır'a açık çağrımızdır. Refah sınır kapısı derhal, derhal ve süresiz olarak açılmalıdır. İnsani yardımların Gazze'ye engelsiz ve kesintisiz girişine izin verilmelidir. Hasta ve yaralıların tahliyesi güvence altına alınmalıdır. Bu kapının kapalı tutulması bir halkı ölüme terk etmektir. Mısır, İsrail kadar suçludur. Tüm dünyaya sesleniyoruz. Sessizlik bu zulme ortak olmaktır. Susmak, açlıkta ölen çocukların, ilaçsızlıktan can veren hastaların vebalini taşımaktır. Refah sınır kapısı açılsın, Gazze'ye nefes olsun.
Refah açılsın, Gazze yaşasın. Yaşasın küresel intifada. Terörist İsrail, terörist Amerika, terörist İsrail, terörist Amerika. Gazze'de abluka, çocuklar ölüyor.
Gazze'de abluka, çocuklar ölüyor. Gazze'de abluka, çocuklar ölüyor.
Refah açılsın, insanlık yaşasın. Allah razı olsun. Yine bir Ramazan'da Gazze'de kardeşlerimiz abluka altında açlıkla ve susuzlukla imtihan ediliyor. Elimizden geleni yapma adına bir nebze yollara, meydanlara dökülmek için bir çaba sarf ediyoruz. Rabbim bu yürüyüşlerinizi salih amellerinden kabul etsin. Refah'taki ve Gazze'deki bu abluka süreciyle ilgili platform olarak bir dizi eylem ve etkinlik daha yapacağız inşallah. Bunları duyurduğumuzda da desteklerinizi bekliyoruz. Ramazanınız mübarek olsun.